Gizli İlimler Hazinesi adında bir kitap var. Bu kitapta bazı durumlar ortaya çıkıyor. Ve mesela bir yerde parasız kaldığınızda şöyle yaparsan, önündeki temiz kağıtlar Allah'ın izniyle paraya dönüşür deniyor. Ve daha başka konularda akla takılan durumlar oluyor. Şayet bu kitabı okumuş iseniz, kitap hakkında kararınız nedir? Okumamız sakıncalı olur mu? Diyor. Gizli İlimler Hazinesi'ne dair çok kitaplar yazılmış da meşhurları var. Bir münasebetle bu soruya yine cevap vermiştim. Bu kitap hakkında da bir iki cümleyle bir şey söylemiştim. Bu kitabın içinde bir kısım vefkler var. Remle ait şeyler var. Eskiden beri devam ede gelen, ta Babil'den bu yana devam ede gelen sihirler var, büyüler var, büyüleri çözmeler var, cin tesir etmeler var, ruh tesir etmeler var. Ama bu kitabın içinde tarif edilen şeylerin ameliyesi doğru mudur, yanlış mıdır? Yani yapılırsa doğru bir iş yapılır mı, yanlış mıdır yoksa? Bunları bilemiyoruz. Tecrübeye bağlı şeylerdir bunlar. Ben şahsen tecrübe etmedim, denemedim. Kitaba az bakmış olsam bile. Yalnız bu para yapma mevzu öteden beri kadim tarihte de meşhur simyacılar vardır. Bunlar böyle büyülerle, efsunlarla, dualarla bir kısım otları kazanlarla kaynattıkları suların içine atmışlar, altın olmasını intizar etmişler. Ve bu mevzuda çok kitaplar yazılmış. Bu husus dillere destandır eski simyacılar gibi. Bu mevzuda kaynayan suların tebahür edip havaya uçması gibi paralar eriyip kaynamış gitmiş. Çok ganiler ve zenginler iflas etmiş fakat şimdiye kadar hiçbir kazan su altın olmamıştır. Altının belli madeni vardır. Allah yerde bunu belli terkiple toprağın içine gömmüştür. Tasfiye edildiği zaman çıkacaktır. O yolda zayıf bir hadisi şerifte ifade edilmektedir bu. Siz yerin derinliklerinde rızkınızı arayın. Fi habayel art diyor. Yerin derinliklerinde arayın. Bize çok şey ifade etmektedir. Petrolünden altınına, gümüşüne kadar, ondan efendim daha başka madenlerine, metallerine kadar yerin altında arayın sözü bu mevzuda bize ışık tutmakta. Kimyanın, simyanın kazanından dikkatimizi başka tarafa çekmektedir. Ama böyle yapılan şeyleri biz göz bağcılarda görüyoruz. Abrakadabrada, Saati Sungur'da görüyoruz bunları. Bunlar nasıl ediyorlarsa eşyanın fiziğine tesir ediyorlar, ya gözümüzü bağlıyorlar, bir şey yapıyorlar, cincilik gibi bir şey. Veyahut bize öyle görünüyor, ben de şahsen görmüştüm. Doğru mudur, değil midir, bize mi öyle geliyor, bunun kendine göre bir şeyi var, ilmi irfanı var. Herhalde onlara sormak lazım.
Ve bir ilim de değildir bunları bilmek.